Moskova'nın kenar mahallelerinden birinde az bilinen bir müze bulunuyor. Yıkıcı ve beyhude bir çekişmenin anısına küçük bir saygı gösterisi niteliği taşıyan bu müze, az sayıda Rus tarafından ziyaret ediliyor. Görünüşe göre Moskova yönetimi, Sovyetlerin Vietnam Savaşı olarak adlandırılan ve 10 yıl süren Afganistan Savaşı'nı unutmayı tercih ediyor. Ancak bu savaşı unutamayanlarsa gaziler ve onların aileleri.
Приехала навестить сына, погибшего, к сожалению, в 1982 году в Афганистане.
Buraya oğlumu ziyarete geldim. 1982 yılında Afganistan'da can verdi. Bu onun heykeli.
Старший лейтенант Остапченко.
Onun heykelini ziyaret ediyorum.
Замечательный парень был, отлично учился в школе, с отличием закончил СУ.
Sanki buradaymış gibi onu öpüp sarılıyorum.
Bu, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük Sovyet askeri operasyonuydu. 25 Aralık 1979 tarihinde Sovyet 40. Ordusu'nun ilk askeri birlikleri Afganistan'a vardı. Bu operasyon, Sosyalist Kabil hükümetinin resmi talebine karşılık yapıldı. Hükümet, kökten dinci asilere karşı verdiği savaşta Sovyetlerin kendilerine destek vermesini istemişti. Ancak çok az sayıda Sovyet askeri başka bir ülkenin iç savaşına müdahil olduklarının farkındaydı. Çoğu asker görevleri hakkında yeterli bilgiye sahip değildi ve neredeyse hiç tecrübeleri yoktu.
Да, в общем-то, пока были молодые,
Çok gençtik. Komutanlarımız oraya sevdiklerimizi korumaya gittiğimizi söylemişlerdi.
слушали только командиров и не знали, что нам говорили <clears throat> отцы-командиры, сестер, братьев, любимых ваших девушек.
Tam olarak nereye gittiğimizi bilmiyorduk. Komutanlarımızın her şeyi daha sonra açıklayacağı söylenmişti.
Afganistan, eski Sovyetler Birliği'nin güney sınırında yer alır ancak geçit vermeyen dağları, kurak bölgeleri ve gururlu Müslüman halkı Kiev ya da St. Petersburg'dan gelen genç adamlar için tamamen yabancıydı.
Я то, что предполагал увидеть, как живут люди, не ожидал, что такой степени бедности.
Elbette Afganların fakirlik içinde yaşadığını tahmin edebiliyordum. Ama oraya gittiğimizde nasıl korkunç şartlarda yaşadıklarını gördüm.
Вот, то есть я попал совсем, вот там был тогда, по-моему, 1600. Вот я точно попал в такой век, 17.
Обычаи разные совсем, не как у нас, например, и это вот чадра поражает на женщинах,
İlk başlarda kadınların yüzlerindeki burkalar bizi çok şaşırtmıştı. Sonra sıcak ve elbette dağlar.
Kültür şoku vardı. Ancak savaşın şokuysa tamamen farklı bir şeydi.
горы.
Никто в горах никогда не был.
Savaş bizim için yeni bir şeydi.
Поэтому сразу идти в горы как бы очень тяжело было.
Daha önce yalnızca filmlerde görmüştük. Ama orada savaşın ortasındaydık.
Ну и плюс еще.
Bütün olanların gerçekten olduğunu anlamamız bizim için kolay değildi.
Ancak o dönemde 80 bin Sovyet Birliği'nin istilası dünyaya oldukça gerçek görünmüştü ve dünyanın ikinci büyük süper gücünün ordusunun tehlikeli bir hata yaptığı düşünülüyordu.
That unless the Soviets withdraw their troops within a month from Afghanistan, that the Olympic Games be moved from Moscow.
Amerikan Başkanı Jimmy Carter bunu bir istila ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra barışı tehlikeye atan en ciddi tehdit olarak tasvir etti. Protesto içinde 1980 yılında Moskova'da düzenlenecek olan olimpiyat oyunlarının boykot edilmesi çağrısında bulundu. Pakistan ve Suudi Arabistan gibi diğer ülkelerde her biri kendi gerekçelerini öne sürerek mücahitlere maddi kaynak ve insan gücü temin etti. Onların mücahitlere verdiği destek nedeniyle savaşın yıkıcı etkisi daha da büyüdü. Sovyetler bu mücahitlere hayalet anlamına gelen Duki diyordu.
Мы же были все воспитаны на подвигах Великой Отечественной войны, и когда там есть фронт там, фронт здесь, значит, это одно, а здесь как бы сегодня, значит, мы как бы улыбаемся друг другу, завтра, значит, кто-то...
Bu savaşta İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi iki düşman taraf yoktu. Afganistan'da kimin düşmanımız olduğunu bilmiyorduk. Afganlar gün boyunca bize karşı iyi ve dostça davranıyordu.
У нас был случай даже такой возник.
Ama gece olduğunda düşmana dönüşüyorlardı.
Sovyet güçleri Afgan başkenti Kabil'de kontrolü biraz ellerine geçirmişlerdi ama şehir dışında güçleri yoktu. Kendilerini gerilla savaş taktikleri kullanan Afgan savaşçıların sürekli saldırısı altında buldular. Genelde nüfusun geri kalanından ayırt edilemeyen küçük mücahit grupları, sürekli olarak Sovyet ve Afgan hükümetine ait üslere yıkıcı saldırılar gerçekleştiriyordu. Bu adamlar Ruslardan farklı olarak dağlık bölgeyi çok iyi biliyorlardı ve bunu lehlerine kullanıyorlardı.
Это засады на колонны, да, которые у нас перевозили грузы, продовольствие, керосин и так далее.
Genelde küçük gruplar halinde bize saldırmak için tuzak kuruyorlardı ve saklanıyorlardı. En büyük hedefleri orduya malzeme ve yakıt taşıyan konvoylarımız oluyordu.
Вот это засада в горах, то же самое.
Savaş başladığında Valeri Burkov, Sovyet Hava Kuvvetleri'nde eğitim görüyordu. En büyük tutkusu, babasının da görev yaptığı Afganistan'da hizmet vermekti.
Возвращаясь ночью с патруля, поднимаюсь себе в номер в общежитие, вдруг меня догоняет женщина дежурная и говорит: вас срочно зовут телефону, звонят с командного пункта полка.
Bir gün yatakhaneye dönmüştüm. Telefon çalmaya başladı. Babamın öldürüldüğünü söylediler. Onun cenazesinden sonra Afganistan görevimin iptal edildiğini söylediler. Onun yerine Ural Dağları'na gidecektim.
У нас шли ночные полеты как раз.
Bir tane Burkov'un ölmesi yeterli dediler.
Я подхожу, беру трубочку, мне говорят: Валерий Анатольевич, у вас погиб отец.
Ancak ben bu savaşın gerçekten hayatlarımızı vereceğimiz kadar önemli olup olmadığını görmek için gitmek istedim.
Вот, срочно собирайтесь, в Челябинск.
Bu ilk savaş tecrübesi olan genç askerlerin masumiyetlerini kaybetmeleri çok hızlı oldu. Onları en çok şaşırtan şey, savaşın sertleştirdiği dostlarının acımasızlığı oluyordu.
И вот когда я пришел в Афганистан, меня всегда поражало
Komutanlarımız bize insanlığınızı kaybetmeyin diyordu.
зверство, когда, ну, командиры говорят: оставайтесь людьми.
Ancak bir keresinde bunu söyleyenlerden birinin makineli tüfeğini bir deveye doğrultup ateş ettiğini gördüm.
Меня поразило, я ничего не мог сделать, потому что это были старослужащие.
Neden bunu yapıyorsun diye sordum.
Когда он развернул пушку и по верблюду, бедолага, этот верблюд, у меня там все перевернулось, я говорю: что ж ты делаешь?
O da bana dün bir dostum öldürüldü dedi. Bunun hıncını hayvanlardan çıkarmıştı.
Он что тебе сделал?
Sovyet kuvvetleri güçlü olmasına rağmen bölgenin zorlu gerçeklerine uyum sağlayamıyorlardı. Şartlar gittikçe kötüleşiyordu ve hastalık yayılıyordu.
Я болел тифом в Афганистане, чуть не умер.
Afganistan'da tifo oldum. Gözlerim kör olmuştu ve aşırı zayıflıktan ölmek üzereydim.
То есть уже было истощение такое, когда я ослеп и валялся в палатке.
Fareler gelip tabağımdakileri yiyordu. Onların üzerimde gezindiğini hissedebiliyordum.
Просто крысы приходили из моего котелка ели.
Sanırım beni arkadaşlarım kurtarmışlardı.
Я чувствовал, что кто-то ползает.
İyi bir yemek belki çok zor bulunan bir şeydi ama Afganistan'ın en ünlü ürünlerinden biri olan eroini bulmak oldukça kolaydı.
И уже к концу службы только пошел героин и кокаин.
Savaşın sonlarına doğru eroin ortaya çıktı.
Все-таки где-то караваны где-то проходили, где-то, видимо, мы их упускали, и наркотики шли в Афганистан.
Her restoranda neredeyse hardal yerine eroin bulunuyordu. Uyuşturucu almak hiç zor değildi.
Savaş uzayıp giderken bazı Sovyet askerleri savaş meydanlarından kaçmaya ve Sovyetler Birliği'nde karşılaşacakları cezalarla yüzleşmek yerine Afganistan'da kalmayı tercih etmeye başlamışlardı. Kalıp savaşmayı tercih edenlerse ülkelerinde yaşanan olayların etkilerinin acısını çekiyordu. 80'li yılların ortasında komünist sistemin içinde bazı çatlaklar oluşmuştu. Demir perde düşmeye başlamıştı. Katı ve yetersiz ekonomi yönetimi hem ülkelerinde hem de savaş alanında vatandaşların ihtiyaçlarını karşılayamıyordu.
Вот, я пошел к тыловикам, говорю, мне надо заменить имущество.
Üsse gittim ve yeni kışlık iç çamaşırlarımı istedim.
Они говорят, насколько у вас тысяч рублей?
Bu kaç liraya mal oluyor biliyor musun?
Я говорю, да у меня не на тысячу, у меня всего лишь на <laughs> кальсоны, одним словом.
Binlerce rubleye dediler. Ben de sadece bir çift iç çamaşırı istediğimi, binlerce rublelik bir sipariş vermediğimi söyledim.
Они как там грохнули, говорят, мы это не меняем.
O zaman bana yardımcı olamayacaklarını, oraya iç çamaşırı giymeden gitmemi söylediler.
Ну, акт не составляем, не списываем. Я говорю, а как же мне быть? А говорит, так и ходите. Вот маразм.
Karla kaplı dağlara gerekli kıyafetleri giymeden gitmemin söylenmesi çok aşağılayıcıydı.
Значит, я с того момента начал войну с тылами. Это серьезно, то есть мы не
Mücahitlerin ise bu tür sorunları yoktu. Onlar yüksek teknolojili silahları Pakistan üzerinden temin edebiliyorlardı.
В разгар войны стало поставляться хорошее оружие.
Savaşın ortasında iyi askeri ekipmanlar temin etmeye başlamışlardı.
Караваны шли со стингерами, китайским производством крупнокалиберными пулеметами.
Uçak savar roket atarları, SAM füzeleri, Çin yapımı geniş kalibreli makineli tüfekleri ve İngiliz malı roket fırlatma mekanizmaları vardı.
Английские тоже это были переносные комплексы.
Hatta bir keresinde bir konvoylarını yok etmiştik ve orada askeri bir müze açacak kadar farklı silahlar vardı.
Китайского производства.
Ancak genelde en büyük zararı en basit silahlardan biri veriyordu: mayınlar.
Был Такой, в общем, где была позиция пулеметная ДШК.
Mücahitler tarafından terk edilmiş bir bölgeyi inceliyordum.
Вот, там валялись гранаты английского производства, документы разные.
Bir adım attım ve mayın ayağımın altında patladı.
Ну вот я туда залез.
Patlamanın sesini duydum ve kendimin değil de yakınımdaki birinin mayına bastığını düşündüm.
Ну, я с опытом был уже, я осмотрелся прежде, значит, смотрю, так вроде нормально. Залез, вытащил эти ленты пулеметные, гранаты, сказал, ну, это трофей.
Ama sonra bilincimi kaybetmeye başladım. Kendi kendime rüyam gerçekleşti dedim.
Вот. Дело в том, что мне сон еще до Афганистана приснился, что я стою в Киеве на Крещатике в парадной форме одежды, смотрю на себя как бы со стороны, и сквозь штанину вижу, что правая нога протез.
Afganistan'a gelmeden önce bir gece rüyamda sağ bacağımda protez olduğunu görmüştüm.
Valeri binlerce yaralı asker gibi ülkesine geri döndüğünde, devam eden savaş ve Sovyet kayıplarının sayısı hakkında halkın neredeyse tamamen bilgisiz olduğunu gördü. Komünist rejim ve askeri sansür kontrolü ellerinde tutuyordu. Sovyet halkının savaş hakkında bilgi almaları engellenmiş olabilir ama dünyanın geri kalanı için durum bu değildi.
The Russians left quite a long time ago, and the city's been now
Bu çekişme hem vekaleten bir soğuk savaş hem de bir propaganda savaşı haline geliyordu. Birçok kişiyi, özellikle de Müslümanları kendilerine düşman eden sözde bir Sovyet acımasızlığı bütün dünyaya yayılıyordu. Ünlü Hollywood filmi Rambo 3'te kahraman bir Amerikan ajanı ve soylu özgürlük savaşçıları olan mücahitler, sadist Sovyetlere karşı direniyor gibi gösteriliyordu. Gazilerse asla tam olarak sivilleri hedef almadıkları konusunda ısrarcı.
Проходит информация, что там в мечети собирается группа главарей, значит, банд формирования.
Bir keresinde bir camiyi yok etme emri almıştık. Afgan istihbaratına göre militan liderler camide toplanacaklardı.
Вот. В общем, такая сходка, да. Ставится задача нанести удар и сравнять это землей.
Sonrasında hava saldırısı yaptığımız yerlerde kadın ve çocuk cesetlerinin olduğu bir görüntü yayınlandı.
Ну, там не мечеть, точнее, а какое-то такое здание.
Ama bunların hepsi düzmeceydi.
Вот. Ну, связанное с религиозным каким-то, в общем, обрядом.
Film ekibi bunların hepsini hazırlamıştı ve biz de kandırılmıştık.
Вот.
1987 yılında uluslararası toplulukların Sovyetlerin geri çekilmesi için yaptığı baskı ve Sovyet itibarının sarsılması nedeniyle pazarlıklar başladı.
То есть Горбачев понял, что мы идем как бы в никуда, почти 10-летняя война, она затягивается.
Gorbaçov, 10 yıldan uzun süren bu savaşın bizi bir yere götürmediğini fark etti ve çok sayıda batılı hükümet, Sovyetler birliklerini geri çekmediği sürece bizimle işbirliği yapmayacaklarını söyledi.
И на тот момент во всех политических как бы кругах европейских говорили, что пока с Афганистаном.
Çoğu Batılı, Sovyetler Birliği'nin yenilgisi karşısında sevinçten havalara uçarken, savaş sırasında finansal olarak destekledikleri mücahitlerin yıllar sonra kendilerine karşı savaşacağından habersizdi. 15 Şubat 1989'da Sovyet askerleri Afganistan'ı tamamen terk etti. Resmi rakamlara göre çatışmalarda 15.000 Sovyet askeri hayatını kaybederken 50 bini de yaralandı. Evlerine dönenler içinse yeni bir mücadele başlıyordu.
10 yıl süren savaş süresince Afganistan'da 600 bin Sovyet askeri hizmet verdi. Ancak onur kırıcı olarak nitelendirilen bu savaş anısına ülkede milli bir anıt dahi bulunmuyor. Ama bazı şehirlerde ülkeleri için hizmet vermiş bu kişiler anısına anıt dikilmiş. Mesela Batı Sibirya'da bulunan Yekaterinburg şehrinde adını Afganistan'dan Sovyetlere askerlerin cesetlerini taşıyan uçaktan alan Kara Lale isimli bir anıt bulunuyor. Bu arada sağ olarak dönenlerin çoğu destek alamadıkları için hayal kırıklığı yaşıyor.
Ну и плюс еще мы посмотрели, что когда время проходит какое-то,
Gazilere ve hatta savaş malullerine yardımcı olacak herhangi bir hükümet programı yoktu.
люди, получающие инвалидность, не получали помощи, то есть программы не было государственной поддержки.
Kendi başımıza hayatta kalmamız gerekiyordu. O yüzden biz de birlik olmaya çalıştık.
Поэтому,
1991 yılında Afganistan'dan çekildikten 2 yıl sonra Sovyetler Birliği dağıldı. Süper güç neredeyse bir gece içinde çökmüştü ve komünizm yerini bir serbest piyasa sistemine bırakmıştı. Birlikleri savaşmak ve ölmek için Afganistan'a gönderen devlet artık yoktu.
но не все к этому пришли.
Birkaç gün önce komünist olan politikacılarımız birdenbire parti üyelik kartlarını yırtmaya başlamışlardı.
Из коммунистического режима перейти сразу в независимое государство, когда наши политики партийные билеты свои кидали, это вызывало просто ненависть.
Yetkililer artık sizi gönderen biz değildik, eski hükümetti diyordu.
Нам по плечу решить любое дело.
Döndüklerinde karşılaştıkları ekonomik zorluklara rağmen birçok gazi yaşadıklarını geride bırakıp sivil hayata uyum sağlamakta zorlanmadı.
Тельняшка каждому дана. Не раз, не два вертела. В суровых испытаниях война.
Valeri Burkov da onlardan biri.
Теряли мы друзей, но нашей чести ни разу не коснулся.
Savaşta bacağını kaybetmesine rağmen şu anda başarılı bir politikacı. Ancak özellikle fiziksel hasarları olmayan ama derin psikolojik yaraları olan diğerleri savaştan sonraki hayata ve değişen Rusya'ya uyum sağlayamadı ve zorluklar çektiler.
Употребление психоактивных веществ целью адаптации.
Sovyet döneminde hayatımız belliydi ve düzenimiz vardı.
Это период, когда очень высоко психоэмоциональное напряжение в принципе в обществе.
İnsanlar yarının ne getireceğini biliyordu.
То есть вот, допустим, даже если мы видим какой-то рост зависимости любых, то прежде всего их связываем с социальной напряженностью какой-то.
Ama artık kapitalizm var. Herkes kendi başına ve kendinden sorumlu. Savaş sırasında strese giren kişiler bu değişen şartlara karşı duygusal tepkiler veriyorlar.
Все-таки жизнь при социализме была распланирована, люди знали, что будет завтра.
Valentina Impulskaya, Rusya'nın Yekaterinburg şehrindeki bir hastanede doktorluk yapıyor. Bölgede bulunan pek çok gazi buraya geliyor. Ücretsiz tedavi görüyor ve destek alıyor.
Gazilerin neredeyse hepsi geri döndükleri toplumda yabancılaştıklarını hissediyordu. Ayrıca halkın savaşın gerçekleri karşısında çok az şey biliyor olması da bu durumun kötüye gitmesine neden oluyordu.
Вообще тяжело. Вот ситуация такая, что то есть не понимаешь, где ты оказался.
Döndüğüm zaman dostlarım beni bir kutlamaya davet ettiler.
Там все понятно, все ясно, все понятно.
Orada beni görmeyi bekleyen çok sayıda insan vardı.
То есть где, а тут пришел, и вот первое это время я вообще как бы, ну вроде что-то пришел, и вот чувство того, что вот может быть чувство, что пропала опасность, недостаток чего-то, непонимание какое-то.
Sanki ben bir fosilmişim gibi. Hiç bilgileri olmadığı için bana bu şekilde davranıyorlardı. Ülke savaş hakkında hiçbir şey bilmiyordu.
Gazilerin yaşadığı fiziksel sorunların bazıları doğrudan savaş yaralanmaları sonucunda oluşmuş. Çoğu hasta buraya gönüllü olarak geliyor. Kimisi uzun süreli, kimisi de hayatın stresini kaldıramadıklarını hissettikleri zamanlarda geliyor. Hastanenin eski müdürü Semen Spector, kendisinin de dahil olduğu İkinci Dünya Savaşı'nda yer alan kişilerin çektikleri zorlukları hatırlıyor.
Что касается контузии, то мне кажется, что вот это достойно того, чтобы мы и дальше продолжали изучать.
Ne yazık ki pek çok askerin beyninde tanklarının ya da zırhlı araçlarının altında patlayan mayınlar yüzünden oluşan beyin hasarı ya da savaş sonrası nevrozu görülüyordu.
Я в то время был начальником госпиталя, когда стали поступать к нам первые раненые, первые контуженные, и сразу себе представлял, что их число будет увеличиваться.
Beyin hasarı oluşmuş bir adamın fiziksel yaşının olması gerekenden 14 yaş daha yaşlı olduğunu keşfetmiştik. Buna psikolojik yetersizlik, zayıf hafıza ve sosyal sorunlar neden olmuştu.
Buradaki pek çok hasta, Sergey ve Ahlem gibi alkolizm sorunu yaşamış.
Мы их называем сокращенно афганцы.
Birçoğu huzuru şişenin dibinde bulmuştu.
Так удобно. Мы привыкли сокращать все, мы привыкли переходить на всякие аббревиатуры и так далее.
Ruslar için zorluklarla bu şekilde savaşmaya çalışmak normal bir durum.
Вот появились они.
Bazı hastalar en yakın dükkandan vodka almak için hastaneden ayrılıyor.
Да, мы знали из опыта наших предшественников о том, что после Отечественной войны
Bazen gidip onları sedyeyle geri getirmemiz gerekiyor.
Ух ты, у нас теперь звезда.
Bazı gazilerse avunmak için sadece alkol değil, diğer uyuşturucuları da kullanıyorlar. Vladimir Gayvoninok, eroini ilk olarak Afganistan'da denemiş ve o zamandan beri de kullanıyor.
Ну, то есть, ничего ты о своем заболевании не говорил?
Bu uyuşturucu kullanımı yüzünden artık AIDS'le de savaşıyor.
Ну, снимали, теперь еще надо англичане снимать.
Orada çok şey öğrendim. Ölüm iyi bir öğretmen. Sanırım orada ölseydim benim için her şey çok daha iyi olurdu. Ölmek bu durumda olmaktan iyidir.
они же говорят, что в принципе есть бы желание забыть страшное, но не забывают.
Ellerinde olsaydı hatırladıkları her şeyi unutmayı seçerlerdi. Ama bunu yapamazlar.
Другое дело, остроту проблемы можно немножечко подчистить, подтереть.
Bununla yaşamaları gerekir. Aslında savaşın kötü bir şey olduğunu çocuklarına öğretmeleri lazım. Savaşın acımasızlığını, yoluna kim çıkarsa öldürdüğünü, bu dünyadan sildiğini öğretmeleri lazım.
Не так остро воспринимают. Но забыть нельзя. И нельзя забывать. И нельзя забывать.
Gaziler bence en iyi barış elçileridir.
Почему? Потому что вот эта память, вон какой прекрасный память своим близким и родственникам, чтобы понять одно.
İnsan hayatının değerini bilirler. Sigara ya da içki içiyor olsalar bile adalet duygusu en yüksek olan insanlar onlardır.
Молчит Санек, хоть любит он в дороге разговоры.
Молчит Санек, к рулю приник, глядит упрямо в кручу. Молчит Санек, к рулю приник, упрямо в кручу. И тянет, тянет наливник, не отпускаю ни на миг, автомат на всякий случай. Через ущелье новый мост, и пост усилен вдвое.
Ahlem, savaş anılarını şarkı olarak söyleyerek rahatlıyor.
Теперь душманы этот пост обходят стороною.
Aslında Afgan gazilerinin şarkıları eski Sovyetler Birliği'nde bir küçük endüstri haline gelmiş. Piyasada düzinelerce CD dolaşıyor.
Уже доносит колокольный звон. Нас батальон, не так уж это много.
Müzik bazı gazilerin geçmişlerindeki bu üzücü olayı yavaş yavaş kabullenmelerini ama yaşadıklarının asla unutulmamasını sağlayan bir araç.
Домой в Афганистан.
Diğerleri ise devletin veremediği desteği birbirlerinden almak için bir araya gelmişler. Bu adamlar, Yekaterinburg'de bulunan Afgan gazilerinin bölgesel birliğinin üyeleri. Geçmişi hatırlamak ve kaybettikleri dostları anısına kadeh kaldırmak için düzenli olarak bir araya geliyorlar.
Дадут оценку нашим действиям. Правы мы были или неправы мы были, когда выполняли
Yaptığımızın doğru olup olmadığı tartışmalarını politikacılara bırakalım.
Вечная им память земляков.
Evlerine hiç dönmemiş olan askerlerimize kadeh kaldıralım. İçerken ayakta durmalısınız ve sessiz kalmalısınız.
Стоя, молча.
Ve lütfen kadehlerinizi tokuşturmayın.
Ему отпуск дал, как пришел солдат в родимый дом, вся-то грудь в крестах, сам седой, как лунь, на крыльце стоит молода жена.
Dimitri Levin'in Moskova'daki müzesi de aynı Ahlem'in müziği ya da Yekaterinburg gazilerinin bir araya toplanması gibi insanların unutmalarından korktuğu savaş hatıralarını yaşatmanın bir başka yolu.
В фотографиях, в смысле и в документах, письма, ордена.
Burada mektuplar, fotoğraflar, alınmış madalyalar var.
Ну и напоминание о том, что война-то не кончается.
Bunlar hiç bitmeyen bir savaşın hatıraları. Her neslin kendine ait bir savaşı var.
На каждое поколение своя война.
Günümüzde gençlerini savaşa gönderen Komünist Sovyetler Birliği değil, Rusya Federasyonu. Yekaterinburg'daki Kara Lale anıtına yeni bir bölüm eklendi bile. Bu, Kiril alfabesiyle yazılmış yazı çok basit. Çeçenistan. Aynı Afganistan'da savaşmış olan diğerleri gibi yeni nesil gaziler de politik amaçlarla yapılmış bir savaşın bedellerini ödeyecek.